Borsalar dönem dönem inişli çıkışlı bir seyir izler. Fakat yatırım mantalitesi yıllar geçse de fazla değişikliğe uğramaz. Bu yüzden klasik olmuş kitapları incelemekte fayda var. Philip Fisher tarafından yazılan Sıradan Hisseler ve Sıradışı Karlar kitabı başarılı borsa yatırımları için değerli bilgiler ve ilkeler sunan klasik bir yatırım kitabı. Fisher'ın kitabında ele aldığı temel kavram ve stratejileri bu videoda inceleyeceğiz. Tıpkı bir dedektif gibi. Başarılı bir yatırımcı da ev ödevini yapmak zorunda. Sürdürülebilir bir getiri istiyorsak masaya parayı koymadan önce tüm bilgileri elde etmek için derinlere inmek zorundayız. Peki bu videoda size ne vaat ediyorum? Bir şirket hissesinin aşırı değerli olup olmadığını nasıl anlarız? Hisse senedi fiyatı neden bir şirketin gerçekten iyi olup olmadığını söylemez? Şüpheyi nasıl yeneriz ve satın alma zamanı geldiğinde nasıl tereddüt etmeyeceğiz? Genellikle bir hevesle alım satım yapıyor ve hızlı kar peşinde koşuyoruz. Ancak akıllı yatırım çok daha fazla düşünmeyi, planlama yapmayı ve uzun vadeye odaklanmayı gerektirir. Akıllı yatırımcılar hızlı kar peşinde koşmaz. Bunun yerine zaman içinde büyüme potansiyeline sahip şirketleri arar. Hangi şirketlerin bu tür bir büyüme potansiyeli sunduğunu tespit etmek kolay değil elbette. Aslında birçok hisse senedi ya aşırı değerlenmiş ya da düşük değerlenmiştir. Bu da yatırım yapmayı zorlaştırabilir. Akıllı yatırımcılar potansiyeli olan ancak yine de değeri düşük olan şirketleri ararlar. Çünkü bu tür şirketler doğru zaman geldiğinde bir yatırımcının ilk yatırımını 2'ye hatta 3'e katlayabileceği kadar hızlı büyüyebilir. Borsa İstanbul'da özellikle son zamanlarda enerji hisselerine yatırım yapanlar bu oranı az bulmuş olabilir. Ama burada önemli olan sürdürülebilir olmak ve enflasyondan arındırılmış bir şekilde dolar bazlı bu oranları yakalamak. O yüzden hemen küçümsemeyelim. Büyüme potansiyeline sahip şirketlerin bazı ortak özellikleri vardır. Bu tür şirketler ideal olarak en az birkaç yıl boyunca yüksek satış hacimlerini sürdürebilecek ürün ve hizmetler sunar. İyi büyüme potansiyeline sahip şirketler mevcut bir ürün grubu artık büyüme fırsatları sunmadığında bile büyümeye devam etmek için araştırma ve geliştirmeye yatırım yapar. 2000'li yılların başında akıllı telefonların yükselişi cep telefonu şirketleri için oyunun kurallarını değiştirdi. Ancak 10 yıl sonrasında akıllı telefon isteyen çoğu insan zaten bir akıllı telefona sahipti. Bu durum bu şirketlerin büyümesi için bir engeldi ve onları yenilik yapmaya itti. 5G teknolojisinin ortaya çıkmasıyla birlikte akıllı telefon endüstrisi tıpkı 1950'lerde renkli televizyonun gelişim sürecinde olduğu gibi büyüme için yeni bir yol buldu. Çok çeşitli uygulamaların geliştirilmesi ancak böyle mümkün olmuştur. Bu endüstriye baktığınızda sanki aynı sancıların tekrar yaşandığını görüyorsunuz. Örneğin Apple yeni çıkardığı karma gerçeklik gözlüğü Vision Pro ile kendisine yeni alanlar açmaya çalışıyor. Bakalım bu alanda hangi gelişmeler yaşanacak hep birlikte göreceğiz. Zannediyorum buradaki bakış açısı anlaşıldı.
Bir dönemin amiral gemisi olan Nokia örneğini biliyorsunuz. Değişime ayak uyduramadığı için şirket neredeyse yok oldu. Hala telefon üretiyor mu bilmiyorum açıkçası. Sürekli gelişimin olduğu bir çağda yerinde duranlar muhtemelen kaybedecek. Firmalar da gayet tabii bunun farkında. Bu yüzden Ar-Ge departmanlarına büyük önem veriyorlar. En azından akıllı yatırımcının buna önem veren firmalara odaklanması gerekiyor. Bir şirketi en temelde iki gerekçe için alırsınız. Ya büyüyecektir ya da ciddi oranda temettü verecektir. Özellikle enflasyonun yüksek olduğu bir ortamda sadece temettüye odaklanmak yanıltabilir. Elbette bir firmanın karını paylaşması anlamında şirket hakkında olumlu bir izlenim oluşturacaktır. Tabii bu benim görüşüm. Midas yatırım hesabınızdan Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul'a avantajlı komisyon oranlarıyla yatırım yapabileceğiniz bir aracı kurum. Görece yeni bir uygulama olduğu için bazı kişiler güvenilirlik noktasında çekinceler yaşayabiliyor. Ancak Midas'ın SPK tarafından yetkilendirilmiş lisanslı bir aracı kurum olduğunu tekrar etmekte fayda var. Yani tüm faaliyetleri düzenli olarak SPK denetimi altında. Amerikan borsalarında da alınan hisseler kullanıcı adına kaydedilerek 500 bin dolara kadar olan yatırımlar devlet garantili bir sigorta şirketi olan SIPC tarafından koruma altında tutuluyor. Siz de açıklamalardaki link ile Midas'a kayıt olabilirsiniz. Ayrıca Midas'ın web sitesini ve YouTube kanalını takip etmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok kaliteli içerikler var. Başarılı bir yatırım bir dedektifin çalışmasına çok benzer. Çünkü etkili olmak için konularınızı derinlemesine araştırmanız ve mevcut tüm verileri analiz etmeniz gerekir. Bir şirketin yatırım potansiyelini değerlendirirken şirket hakkında mümkün olan her açıdan ayrıntılı bilgi toplamak gerekir. Dedikodu yöntemini kullanın. Mümkün olan her kaynaktan bilgi koparmaya çalışın. Satıcılar, müşteriler, eski çalışanlar, şirketle ilişkili kim varsa. Şirketin rakiplerinden birkaçıyla iletişime geçmek de şaşırtıcı derecede doğru ve ayrıntılı bilgiler sağlayabilir. Bir fabrika ziyaretim sırasında en büyük rakiplerinin kim olduğunu sorduğumda Astor ismini duymuştum. Henüz o sıralar halka arz olmamıştı. Fiyat konusu elbette tartışılabilir. Fakat sektördeki konumu tartışılmazdı. Şirket hakkında bir profil oluşturduktan sonra şirket yönetimiyle doğrudan iletişime geçerek onlara bilgiye dayalı sorular sorma zamanı gelmiştir. Dedikodu yöntemi doğru olmakla birlikte zaman alıcıdır. Zaman kaybını önlemek için araştırmak istediğiniz şirketleri dikkatli seçmekte fayda var. Uzun vadeli büyüme potansiyeli olan bir şirketi belirledik. Satın alma zamanı geldi mi? Hisse senedi fiyatları finans çevrelerinin bir hisse senedinin o anki değerine ilişkin algısını yansıtır ve bu derecelendirmeler bir kısır döngü yaratır. Örneğin topluluk bir hisse senedine çok yüksek değer verirse insanlar algılanan değere dayanarak satın almak için acele eder. Hisse senedi fiyatı yükselmeye devam ederek bir fiyat balonuna neden olur. Başarılı bir şirket beklenmedik bir giderle karşılaşırsa bu durum yatırım topluluğunun şirket için gelecek tahminlerini düşürmesine neden olabilir. Borsanın irrasyonelliği hakkındaki bu basit farkındalık olağanüstü karlar elde etmenize yardımcı olacaktır. Büyüme potansiyeli olan şirketler genellikle Yenilikçidir ve kaçınılmaz olarak yol boyunca tümseklerle karşılaşacaklardır. Bunu örneklemek için büyüme potansiyeline sahip bir rüzgar türbini üretim şirketi bulduğunuzu düşünün. İlk başta şirketin yenilenebilir enerjiye olan yatırımı ve büyüme potansiyeli hisse senedi fiyatının artmasına neden olur. Ancak kısa süre sonra bir sorun baş gösterir. Şirketin rüzgar türbinlerinin belli bir rüzgar hızında dayanıklılık sorunları yaşadığı ortaya çıkar. Bu durum kamuoyunda endişe yaratır ve şirketin itibarı zedelenir. Hisse senedi fiyatı düşer. Bu durum size düşük maliyetle hisse senedi alma fırsatı verir. Şirket meseleyi çözmek için çalıştığında ilerleyen zamanlarda kar elde etme fırsatı sunar. Böyle bir fırsatı kaçırırsanız endişelenmeyin. Çünkü bir sonraki düşüş sırasında başka bir şansınız daha olabilir. Yani fırsatlar aslında bitmez. Örneğin şirket türbin üretim sorunlarını çözdükten sonra hisseleri tekrar yükselir. Ancak ürünü piyasaya sürerken beklenmedik maliyetlere katlanıldığı ortaya çıkar. Hayal kırıklığına uğrayan finans çevreleri şirketin asla başarılı olamayacağını düşünerek piyasadan çekilir. Fakat sizin için bu hisseleri tekrar düşük bir fiyattan yakalama fırsatıdır. Şüphe gayet doğal bir his. Bir hisse senedi almaya karar verdiğinizde zaman zaman tereddüt hissine kapılabilirsiniz. Bu gayet doğal. Ancak başarılı bir yatırımcı bu tereddüte asla izin vermez. Bir şirketin kar potansiyelini keşfettikten sonra kararsızlık yaşamamalısınız. Bu tereddüt genellikle çoğunluğun eğilimlerinden kaynaklanır. Çünkü çoğunluğun olduğu yerde yer almak kişide güven hissi oluşturur. Eğer kimse bir hisseye ilgi göstermiyorsa bu gerçekten o kadar değerli olamaz mı acaba düşüncesi hakim olabilir. Ama zaten finansal topluluğun bir hissenin gerçek değeri konusunda ne kadar sık hata yaptığını biliyoruz. Kuşkusuz herkes satış yapıyorken almak korkutucu olabilir. Fakat eğer bir şirketin gerçek potansiyeline inanıyorsanız derin bir nefes alıp harekete geçmelisiniz. Ayrıca herkesin aldığını almak genellikle büyük getiriler sağlamaz. Popüler hale geldikten sonra o hisse senedi gerçekten harika bir yatırım olması için çok pahalı hale zaten gelmiş olacaktır. Bazen karşılaşılan senaryo şudur. 35,50 TL fiyatla işlem gören bir hisse senedinden 1000 adet almak istersiniz. Hisseleri daha düşük bir fiyata alabilmek için 35 TL teklif verirsiniz. Sadece bu 50 kuruşluk fark yüzünden o gün o hisseyi satın alamazsınız. Ancak sonradan genellikle tahmin ettiğiniz gibi bir gelişme yaşanır. Hisse fiyatları durmaksızın yükselir. Siz de bu yükselişi izlerken kalırsınız. Eğer o günkü o 50 kuruş hesabını yapmasaydınız sonrasında büyük miktarda para kazanma fırsatını yakalamış olacaktınız. İyi bir yatırım fırsatı bulduğunuzda ona sıkıca tutunmamız gerekir. Bir hisse senedini satmak için ise 3 geçerli sebep vardır. Şirketin büyüme potansiyelini yanlış değerlendirdiniz. Doğru değerlendirme yapmış olsanız bile şirket koşulları değişti. Büyük bir yatırım fırsatını arayışınız sırasında yanılgıya kapılarak kısa vadeli ve orta düzeyde bir hisse senedine yatırım yaptınız. Hızlı para kazanma veya sürüyü takip etme gibi başka sebepler sadece zarar verecektir. Büyük büyüme potansiyeline sahip bir şirket hiçbir zaman aşırı değerli olamaz.
Buraya kadar yüksek büyüme potansiyeline sahip şirket yatırımlarıyla nasıl büyük kazançlar elde edileceğini inceledik. Fakat bazı yatırımcılar için kademeli ancak istikrarlı bir büyüme daha cazip olabilir. Muhafazakar bir yatırımcı da olsanız hala büyüme potansiyeli olan güçlü bir şirket aramalısınız. Güvenli oynamaya çalışıyorsanız ne kadar umut verici görünürlerse görünsünler. Henüz yeni kurulmuş şirketlere yatırım yaparken dikkatli olmalısınız. Daha sağlam adım atmak istiyorsanız karlılık geçmişi kanıtlanmış büyük, köklü şirketleri takip etmenizde fayda var. Ancak bu stratejinin işe yaraması için şirketin pazardaki konumunu koruyacak büyüme potansiyeline sahip olması gerekiyor. Şirket büyüyebilmeli ve gelişebilmelidir. Aksi takdirde eninde sonunda daha çevik rakipler tarafından geride bırakılacaktır. Hem güçlü hem de büyüyebilen bir şirket şu dört ana özelliğe sahiptir. İlk olarak şirketin üretim yöntemleri düşük maliyetlidir. Öyle ki fiyatlar yükseldiğinde enflasyonist dönemlerde veya piyasa çöküşlerinde bile kar elde etmeye devam edebilir. İkincisi, şirket iyi organize olmuş ve pazarında etkilidir. Yani ürün ve hizmetlerini çok rahat bir şekilde sunar. Üçüncüsü, şirketin araştırma ve teknik geliştirme alanında olağanüstü bir geçmişe sahip olması, ürün ve hizmetlerini yenilemeye ve geliştirmeye devam etmesini sağlamasıdır. Son olarak şirketin finansal bilgi birikiminin olması, yani para yönetiminde iyi olması gerekir. Kaynakları yalnızca kar potansiyeli olan girişimlere tahsis edebilmeli ve yoluna devam etme zamanının geldiğini gösteren uyarı işaretlerini iyi görebilmelidir. Bir şirketin çalışanlarına ve onların nasıl davrandığına dikkat etmek önemlidir. Bunun birkaç nedeni var. Birincisi, bir şirketin büyüme potansiyeli çalışanların nasıl çalıştığına bağlıdır. O şirket çalışanların çabası sayesinde ancak hedeflerine ulaşacaktır. Örneğin bir şirket yenilikçi ürünler üretmek istiyorsa bu konuda uzmanlaşmış araştırma ve geliştirme ekiplerine ihtiyaç duyar. İkinci olarak bir şirketin personeline nasıl davrandığı, o şirketin genel olarak ne kadar üretken ve etkili olduğunu anlamamıza yardımcı olur. İnsanlar kötü muamele gördüklerinde takdir edersiniz ki en iyi sonuçları vermezler. Şirketler çalışanlarına değer verdiklerinde ancak başarılı olurlar. Bir şirketin insan kaynakları ve yönetim politikalarına bakarak o şirketin nasıl yönetildiği hakkında daha iyi bir fikir edinebilir ve uzun vadeli potansiyelini daha iyi değerlendirebiliriz. Örneğin şirketin terfileri nasıl ele aldığına bakın. Nadiren içeriden terfi ediyor ve bunun yerine şirket dışından işe alımı tercih ediyorlarsa bu şirketin çalışanları yetiştirmediğinin güçlü bir göstergesidir. Bu noktada kırmızı bir bayrak çekmeniz gerekir. Aynı şey yönetimin bir ekip olarak birlikte çalışma becerisi için de geçerlidir. Bir şirket yöneticisi tek kişilik bir gösteri yürüttüğünü düşünüyorsa şirket büyüdükçe tek başına verimli bir şekilde yönetmesi nasıl mümkün olabilir? Bunun yerine iyi organize olmuş ekipler oluşturan bir şirket ve sorumluluğu etkin bir şekilde devredebilen yöneticiler aramakta fayda var.
Muhafazakar bir yatırımcı bir şirketi değerlendirirken geleceğe bakmalıdır. Şirket yalnızca bugün güçlü olmakla kalmamalı. Aynı zamanda zaman içinde konumunu koruyacak araçlara da sahip olmalıdır. Bir yatırımcı bu değerlendirmeyi yaparken bir şirketin karlılığını getirilerinin toplamı olarak değil, kar marjlarının büyüklüğü açısından görmelidir. Ne kadar büyük, o kadar iyi. Uzun vadede karlı olacak, zorlu ekonomik zamanlarda bile büyümeye devam edecek bir şirket bulmalısınız. Karlılığın bu kadar önemli olmasının nedeni ister araştırma ve geliştirme, ister yeni envanter veya pazarlama için olsun. Büyümenin her zaman parasal yatırım gerektirmesidir. Bu nedenle şirket ileride doğacak ek harcamaları finanse etmek için gelecekteki karlılığını garanti altına almalıdır. Karlılık aynı zamanda şirket zor duruma düştüğünde bir tampon sağlar. Maliyetler arttığında şirketin işine devam edebilmesi için elinde nakit olması gerekir. Peki bir işletme uzun vadeli karları nasıl sağlayabilir? En temelde şunu söyleyebiliriz. Rakiplerinden daha iyi olmalıdır. Bir şirketin uzun vadeli karlılığı pazar payının çalınmaması için rakiplerinin yapamadığı bir şeyi yapma veya yaratma becerisine bağlıdır. Pazar hakimiyetini sağlamanın bir yolu da ölçektir. Başka bir deyişle büyük bir üretici küçük bir rakibin üretebileceğinden daha fazlasını ve daha düşük maliyetle üretebilir. Örneğin ayda 1 milyon kalem üreten büyük bir şirketin kalem başına üretim maliyeti ayda sadece 100 bin kalem üretebilen bir şirkete göre daha düşük olacaktır. Bir firmanın pazardaki konumunu sağlamlaştırmasının bir başka yolu da patent veya telif hakkı nedeniyle diğer şirketler tarafından yasal olarak kopyalanamayacak teknik gelişmeler yaratmaktır. Bir şirketin değeri yatırımcı kalabalığının görüşlerine göre yanlış değerlendirilebilir. Bir hisse senedinin gerçek değeri oldukça sübjektiftir ve herkes için farklılık gösterebilir. Riski seven bir yatırımcı büyüme potansiyeline sahip bir şirkete daha yüksek bir değer atfederken bu muhafazakar bir yatırımcının ilgisini çekmeyebilir. Muhafazakar bir yatırımcı gelecekteki beklentilere fazla odaklanmamalıdır. Bunun yerine muhafazakar bir yatırımcı bir hisse senedinin gerçek değerini öder ve temelde istikrarlı, büyüyen ve gerçek değerinde fiyatlandırılan şirketleri arar. Bu noktada fiyat kazanç oranı devreye giriyor. Şirketin hisse senedi fiyatını alıp hisse başına düşen karına böldüğünüzde fiyat kazanç oranını elde edersiniz. Örneğin bir şirket hisse başına 1 TL kazanıyorsa ve hisseleri 10 TL'den satılıyorsa fiyat kazanç oranı 10 bölü 1 yani 10 olur. Ancak şirket hisse başına 2 TL kazanmaya başlarsa bu oran 10 bölü 2'den 5 olur. FK oranının yüksek olması gelecekteki büyüme potansiyelinin bir göstergesi olabilir. Örneğin 40 FK Mevcut durumda yüksek görünürken seneye bu FK'nın 4'e düşeceği beklentisi o şirketi 40 FK ile bile ucuz kılabilir. Çünkü finans piyasaları çoğunlukla şirketleri önceden fiyatlama eğilimindedir. Risk almayı seven yatırımcı bu beklentiyle 40 FK da olsa bu fiyatı makul görür. Ancak muhafazakar yatırımcı şirket yönetimi hakkında bildiklerini göz önünde bulundurarak fiyatı biraz daha yüksek bulabilir. Ben burada risk alan yatırımcı olmayı tercih ediyorum. 40 FK bile olsa satışlarının karının artacağını öngörüyorsam o hissede pozisyon almakta bir sakınca görmem açıkçası. Bu yaklaşımın çok da faydasını gördüm diyebilirim. Başarılı bir yatırımcı olmak için araştırmaya istekli olmalısınız. Bir şirketin gerçek değeri yalnızca hisse senedi fiyatından çok daha fazlasına dayanır. Dedektiflik yapmaya istekliyseniz ister muhafazakar bir yatırımcı, ister yüksek riskli bir yatırımcı olun. Büyük ödüller kazanmanız işten bile değildir. Bir şirketin değerini sadece hisse senedinin anlık fiyatıyla ölçmek yetersiz kalır. Şirketin yönetim tarzı, gelir gider dengesi, rekabet avantajı, büyüme potansiyeli gibi birçok faktör bu değeri şekillendirir. Bu yüzden yatırım yapmayı düşündüğünüz şirketi detaylı bir şekilde incelemek ve detaylara dalmamız gerekiyor. Sonuç olarak yatırım dünyası sır gibi görünebilir. Ancak istekli ve meraklı bir zihinle yaklaşmak büyük ödülleri beraberinde getirecektir. Daha büyük resmi görmek ve araştırmaya adanmış bir yaklaşım sergilemek başarıya giden yolda en güçlü aracınız olacaktır.